Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizinle çevre eğitimi ve iklim değişikliği ikinci dönem ikinci yazısından soruların çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soru arkadaşlar küresel ısınma ne demektir? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Küresel ısınma atmosferdeki ve okyanuslardaki ortalama sıcaklığın zamanla artmasıdır. Sele gazları atmosferdeki ısıyı tutarak gezegenin ısınmasına ve iklim değişikliğine neden olmaktadır. 2. Küresel iklim değişikliğinin doğrudan ya da dolaylı olarak neden olduğu afetlere 3 örnek verin demiş. Arkadaşlar burada şunu diyebiliriz. Ekstrem hava yani şiddetli fırtınalar, kasırgalar, aşırı yağışlar bunlar diyebiliriz. Sel ve taşkınlar diyebiliriz. Deniz seviyesinde yükselme, kuraklık ve su kıtlığı, toprak arazyonu ve çölleşme, salgın hastalıklar bunlara verilecek örneklerdendir arkadaşlar. Üçüncü soru arkadaşlar iklim değişikliğinin Türkiye'ye etkileri neler olabilir yazınız. Arkadaşlar sıcaklık artışı ve kuraklık gibi su kaynaklarının azalması, tarım alanlarının azalması, verimliliğin düşmesi, orman yangınlarının artması, bitki ve hayvan türlerinin göç etmesi, deniz seviyesinin yükselmesi, fırtınalar ve sel riskleri ve sağlık sorunları ortaya çıkabilir arkadaşlar. 4. Türkiye'de iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik ulusal ve uluslararası çalışmalara örnek verilir demiş. Arkadaşlar şimdi burada ulusal çalışmalar, ulusal iklim değişikliği strateji ve eylem planı diyebiliriz. Yeşil ekonomi eylem planı, ulusal biyoçeşitlilik stratejisi ve eylem planı. Uluslararası çalışmalar ise arkadaşlar, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi, Paris Antlaşması, iklim Finansmanı ve Teknoloji Transferi gibi kuruluşlarda örnek verebiliriz arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar iklim değişikliğinin etkilerini azaltmaya yönelik önlemlere örnekler veriniz arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanma öncelik vermek buna yönelik önlemlerden birisidir. Ormanları korumak ve yeni ağaçlandırma çalışmaları yapmak. Su kaynaklarını verimli kullanarak kuraklık ve su israfını azaltmak. Enerji tasarruflu cihazların kullanımını teşvik etmek. iklim değişikliğine dayalı tarım ürünlerini teşvik etmek bunlara örnektir arkadaşlar. 6. Su kaynaklarını dikkatli ve bilinçli kullanmak neden önemlidir? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Su kaynaklarını dikkatli ve bilinçli kullanmak hayatı öneme sahiptir. Çünkü su arkadaşlar dünyadaki tatlı su miktarı sınırlıdır ve suya olan ihtiyaç sürekli artmaktadır. Tüm canlıların yaşamını sürdürebilmesi için vazgeçilmezdir. Su kaynaklarını hoyratça kullanmak gelecek nesillerin hayatını tehlikeye atmaktır. Su doğal dengenin korunması ve çeşitlilik için gereklidir. Su kıtlık yaşamının olasılığını düşürmektedir arkadaşlar. Yedinci soru arkadaşlar geri dönüşüm nedir? Geri dönüştürülebilen maddelere örnekler veriniz demiş. Arkadaşlar geri dönüşüm kullanın dışı kalan atık malzemelerin çeşitli yöntemlerle ham madde olarak tekrar üretim süreçlerine kazandırılması. Arkadaşlar geri dönüştürülebilen maddelere örnekler kağıt ve karton, gazeteler, dergiler, karton kutular, defterler, kağıt ambalajlar, camlar ise arkadaşlar içecek şişeleri, kavanozlar, cam gıda kapları, metal olarak alüminyum şişe kutuları, konserve kutuları, metal kapaklar, demir ve çelik ürünlerdir arkadaşlar. Plastik olarak pet şişeler, plastik ambalajlar, deterjan ve şampuan şişeleri diyebiliriz arkadaşlar. Sekizinci ve son soru arkadaşlar. Atık malzemelerden yararlanarak nasıl bir ileri dönüşüm ürünü tasarlayabilirsiniz? Arkadaşlar burada mesela geri dönüşümlü duvar süsü yapabilirsiniz. Yani burada hem geri dönüşümü teşvik etmek ve kullanılacak malzemelerin geri dönüşümden elde edilmesi ve tabii ki duvar süsleri ileri dönüşüm Tasarımlardan birisidir diyebiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, okuldayım. Çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.